Buna göre felsefenin temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Felsefe, insanın varoluşsal sorulara, evrenin doğası ve insanın yerine dair derinlemesine düşünme çabasıdır. Felsefi düşünce, bilgi, gerçeklik, ahlak, varlık gibi temel kavramları sorgular ve analiz eder. Felsefe, eleştirel düşünme, mantık ve rasyonel çözümleme araçlarını kullanarak evrenin temel prensiplerini anlamaya çalışır. Ayrıca insanın varoluşsal durumuyla ilgili sorulara cevap arar ve etik, estetik, politika gibi alanlarda rehberlik eder. Felsefe sadece bilgi edinmek değil, aynı zamanda bu bilgiyi sorgulamak ve anlamak anlamına gelir. Şimdi şıklara baktığımızda B, doğa bilimleriyle rekabet etmek. Buna dair herhangi bir şey yok parçamda. O halde B'yi eledim. C, mitolojik hikayeler üretmek. Buna dair de bir şey yok parçada. C seçeneğini de eliyorum. D, dini inançları güçlendirmek. Buna ulaşabiliyor muyum parçada? Hayır, bununla ilgili bir şey de yok. D'yi de eledim. E, matematiksel problemleri çözmek. Bununla alakalı da hiçbir şey yoktu parçamda. E'yi de eledim. A, bilgiyi sorgulamak ve anlamak. Bakın son cümlede ne diyor? Felsefe sadece bilgi edinmek değil, aynı zamanda bu bilgiyi sorgulamak ve anlamak anlamına gelir diyor. Demek ki bu parçaya göre felsefenin temel amacı nedir? Bilgiyi sorgulamak ve anlamak. O halde doğru cevabım A seçeneği.